Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi burada Super Bear'a girdim ve bugün size Backrooms'a nasıl girebileceğinizi gibi şeyleri anlatacağım. Şimdi gidelim de. Backrooms'a girdikten sonra size bazı şeyleri anlatacağım. Mesela orada bir tane sandık var mesela, orada ne var gibi. O sandığın içinden bir tane siyah şey çıkıyor işte. O çıktığı ses çıkıyor mesela. Bunlar var. Bir de size şunu da bir söyleyeyim. Orada bir tane e, top gibi şey var. O futbol şeyi. Şimdi size ilk önce o, o kutuyu bir göstereceğim de biraz bulması zor oluyor. Hem de burada siyah bir ayı var. Evet, siyah ayı. Çıkarken göstereceğim size. Nerede ki? Bakın orada çıktı işte ama kırmızı gözlü. Ama neden kırmızı gözlü ben de bilmiyorum. Kırmızı gözlü galiba korkutmak için ama bir şey yapmıyor, merak etmeyin. Sadece e, onu o çıkınca öyle vaa diye bir ses çıkıyor, o kadar. Bak buradaki bir tane bir kutu var mesela. Bakın burada ilerleme yüzde yüz, hem de bir tane kutu var. Sadece ilerleme bu. Yani, yani aslında ben bunu ilk öğrendiğimde Backrooms'un bir seviye olduğunu bile bilmiyorum. Aslında bu bir bir seviye. Hem de ben şunu da hiç anlayamıyorum. Bir de biz oradan nasıl geçtik ya. Hem de şöyle bir şey de var. Yani bu bir de çocuk oyunu. Nasıl burada Backrooms var hala bir fikrim yok. Yani. Ama futbol şeyini ben nereden bulacağım ya? Çıkmıyor. Çıksa şaşıracağım. Aa, bakın orada ben oradayım yazıyor. İşte orada da çıkabiliyor. Ya da siz oraya gidince arkanıza beliriyor ya da hiçbir şekilde belirmiyor. Bu neden iki kez oluyor? Bir de yine kutuyu buldum. Çıksana artık ya. Çık çık çık. Ya da hiçbir zaman çıkmaz. Bu da olabilir. Yine üçüncü bu kez oluyor. Arkamdaki ışık şey kırk elli elli şey ama. Anam ne kırk elli. Ama neden oraya çıkıyorduk ki? Hiç anlayamadım. Arkadaşlar ben burada kapatacağım. Siz orada futbol şeyini gördüğünüzde bu bu sayesinde, sayesinde oraya atın ve oluyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.